Yavru kardan adam ve annesi. Evet. Çok güzel olmuş. Ama bayıldım, harika yapmışsınız Gülüş.
Nasıl daha güzel. Bak seninkisi horoza benzedi ama.
Şöyle gölgede dursanız daha iyi olmaz mı? Biraz kayabilir misiniz çama doğru?
Gel. Gel biraz.
Deniz sen ne yapıyorsun oğlum?
Hayır sen yapma, sen yapma.
Ben mi? Ben de şekil yapmak istiyorum. Benimkisi daha yeni. Yeni yeni şey, çamurlaştı.
Aa,
Çok güzel. Ay renge bak. Kilinizin rengi ne kadar güzel olmuş. İyice mıncıklarsanız suyu.
Ben kil yapmadım ki.
Deniz'inki çok güzel olmuş. Onu nereden aldın Deniz?
Bunu mu?
Ha?
Kilde ha. Ki bu.
Deniz bana da versene.
Gülüşler niye alamadı onu?
Ben çamur aldım.
Korktu.
Şimdi sevelim mi? Sese?
Canım. Cici cici cici.
Ci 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 ci.
Atlas'cığım ne yaptın öyle?
Ben şarkı yaptım.
Evet. İşte Bozkır böyle bir şey. Sıcak ve rüzgarlı. Şunun güzelliğine bak, sapsarı. Bilmiyorum, herkes sevmez ama ben çok severim Bozkır'ı. Ormanlarda lütfen şişe atmayın ne olur. En çok onlar yangın çıkartıyor. Şurası ne kadar yanmaya müsait. Bizimki hemen. Deneme 1, 2, 3. Deneme 2. Oh, evet bu sefer uçtu. Çok güzel oldu. Ama kırılmış ortasından. Birileri çok mutlu. Aa, düştü. Ama saman ev. Yani eskiden saman evdi, şimdi ahşap. Tarlalara. Evet. Ve uçurtması Deniz'in.
Düşüyordum.
Dikkatli ol, düşme.
Bak balık balık. Balık balık. Kuba. Küçük kuba. Ay çok tatlı. Bak yine küçük. Bakın. Çok güzel gördüm. Bak bak ayakları burada. Anne alamayın.
Alabilir mi Gülüş?
Alamaz.
Alamayın.
Alamazsın.
Anne alacağım.
Ama kırarsın. Kırılır.
Ne? Anne alamayın.
Anneciğim almanı istemiyor ama kırılır diye düşünüyor.
Anne almayın.
Ha. Anne ama gerçekten kırılabilir düşünüyor.
Anne alamayın.
Alamaz. Kırılabileceğini düşünüyor Atlas'cığım.
Ama kırılır Atlas. Bütün emeğin boşa gider.
Anne alacağım.
Almayacağım.
Anne.
Küstüm. Küstüm. Ağla. Ağlama ama. Ama her istediğin olacak diye bir şey yok Atlas. Ağlama.
Benim gibi yer.
Atlas bir altına koyabileceğim bir şey yapayım sonra veririm.
İyice mıncıklarsan kendi kıvamını bulur.
Kımıldaş.
Olmayacak gibi ama.
Arkadaş yapıyor.
Neyi arkadaş yapıyor?
Arkadaş.
Evet. Kurbağasına arkadaş yapıyor yeşil kurbağaya. Kırmızı. Kırmızı kurbağa yapıyor. Çok güzel olur değil mi?
Ben bundan bu ne?
Hı, sen pastanı sevdin. Bir daha pasta koyayım mı sana, çikolatalı pasta?
Hı?
Bir daha yemek ister misin?
Yok onu tutma.
Hı.
Bu dönüyor.
Alan genişledi. Toparlayabildiğim kadar toparladım. Çamlar da böyle bazı yaprakları kurumuş gibi. Şuraya taş döşeyeceğiz. Daha geniş. Çocuklara bir havuz var, onu kurarız. Böylelikle oynarlar. Şuraya biraz o eşyaları topladım.
Hani şurada pek de net görünmüyor ama burada bayağı bir iş var. Şurada merdiven yapılacak. Burası. Şurası merdiven olacak. Aşağı doğru. Çünkü yer yani şunu da kendimiz yapmıştık, taş merdiven. Bunun da karşısında bir merdiven olmak zorunda. Çünkü in çık yokuşlu bir yer olduğu için yorucu oluyor. Şu evin girişini değiştirdik. Şurasını giriş yaptık. Burasının genişlemesi gerekiyor. Elektrikler takılıyor şimdi.
Oturdum bak.
Bunun arkadaşın yapsın öyle mi? Hı. Bakayım bir, çok güzel olmuş. Şapkası var bunun bu sefer. Şöyle şunun üzerine mi koysaydın acaba her tarafını boyayabilmek için?
Durmuyor ki. Yamuk yapmışım.
Aslında çivi gibi bir şey yapıp batırsaymışsın, değil mi? Ama çok yapamazsın. Ne olabilirdi?
Şapka vereyim mi, ister misin?
Biraz genişleteceğiz. Şurada üzümler vardı. Onları aldık. Dardı çünkü. Oranın taşlarını döşeyecekler. Oğlumla Özgür. Atlas'a yardım ediyor tabii onlara. Çalı çırpıyı şöyle arada gizledik. Yaktık. Kontrollü bir şekilde yaprakları, kenarları şey. Ben de börek yapıyorum.
Getir oğlum şunu şimdi.
Şöyle harika bir börek yapıyorum. Çok güzel olmuş bu karakterlerin. <laughs> Fırçan yok ama değil mi?
Evet.
Düzgün boyuyorsun. Aslında yukarıda var fırça da. Aşağıda da olabilir.
Çıkalım.
Bakman lazım. Fırçan çok kalın. İnce bir fırçan olsa.
Şu kapıyı falan onları alırım. Şimdi her şeyleri.
Ben sana bulurum.
Kaba yerleri boyayayım.
Hı hı. Heh. Evet, bu karakterler çok tatlı olmuş böyle. Evet.
Çok rüzgar, çapa, rüzgar bütün domatesleri savurmuş her yere. Bak.
Fotoğrafım mı? Hadi otur.
Ay. Aferin. Aferin.
Ben anne çok anne geldi.
Ha. O sana tam gelmiş. Aferin.
Domates. Fotoğraf çekeyim. Fotoğraf çekeyim. Fotoğraf çekeyim.
Sen çekiniyorsun zaten fotoğraf şu an. Şu an zaten seni çekiyorum. Ne diyeceksin? Söyle bakalım. Merhaba de.
Merhaba.
Biraz uzak dur aşkım. Sen görünmüyorsun.
Merhaba.
Sen adını söyle. Şuraya geç.
Ne?
Adını söyle. Şuraya geç sadece. Heh, geç şuraya geç. Heh, dur orada. Dön. Adını söyle. Merhaba de.
Merhaba.
Evet, adın neymiş?
Benim adım Atlas.
Ne yapıyorsun Atlas? Ne işle uğraşıyorsun?
Ben yapıyorum. Merhaba. Anne, annene gitti.
Efendim?
Anne geliyor, gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.